Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlere müthiş bir rulo pasta tarifiyle geldim arkadaşlar. Elmalı rulo pastası kesinlikle asla çatlamayan ve pamucuk kekiyle damaklarınızda lezzet bırakacak bir kek. İzledikten sonra bence sizler de hemen mutfağa girin ve yapın derim. Ayrıca elmalarınızı da bu şekilde değerlendirmiş olursunuz. Malzeme listemi açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 10-11 tane elma kullandım. Elmalarım da oldukça yumuşamaya başlamıştı. Bu tarif tam ideal oldu arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de elmalarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir büyük boy çay bardağı ile toz şeker kullandım arkadaşlar. Bir bardak pikan cevizi kullandım. Normal ceviz de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşık toz tarçın. Tarçını da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Elmalı harcımızın yapılışı. Elmaları yıkıyoruz, kabuklarını soyuyoruz ve güzelce rendeliyoruz. Rendeledikten sonra hepsini teflon tavaya alıyoruz. Üzerine bir çay bardak şeker ilave ettim ve bir tatlı kaşık da tarçın ekleyip harcımı güzelce karıştırarak pişirdim arkadaşlar. En son etapta da gördüğünüz gibi yaklaşık bir bardağa yakın pikan cevizi vardı. Bunları da rondodan ufalttım. Onları da ilave ettim ve elmalarım suyunu çekene kadar kavurmaya bıraktım. Güzelce yumuşadı, artık suyunu çekti. Ocağın altını kapattım. Artık iç harcımız hazır. Büyük boy fırın tepsisine arkadaşlar yağlı kağıt yerleştirelim ve üzerine hazırlamış olduğumuz elmalı harcı güzelce yayalım. Bir spatula ile yayalım. Her yeri eşit bir şekilde olsun. Evet, bu şekilde elmalı harcımız soğurken de biz üzerinin kekini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce düzelttim. İç harcımız alt katta pişecek. Daha sonrasında ters çevireceğiz ve rulo yapacağız. Müthiş bir görüntü oluyor arkadaşlar. Evet, kekimiz için de gerekli olan malzemelerimiz: 3 tane yumurta, 1 bardak toz şeker, 1 çay bardak süt, yaklaşık 1,5 su bardak un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya şekeri. Evet, kekimizin yapılışı.
Şekeri ve yumurtayı mikserimize alalım ve yaklaşık 3-5 dakika en yüksek devirde krema kıvamına gelene kadar çırpalım. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Keklerimizin güzel kabarması için şeker ve yumurta güzel çırpılması gerekiyor. Daha sonrasında kabartma tozunu, vanilya şekerini, sütü ilave edelim. Unu da ilave edip çırpmaya devam edelim. Pürüzsüz bir kıvam olana kadar. Evet. Unumuz da güzelce karıştıktan sonra kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Çok katı değil, çok da akıcı bir kıvam değil. Gördüğünüz gibi. Hazırlamış olduğum kek harcını tepsideki elmalı harcın üzerine güzelce yayıyorum arkadaşlar. Bu esnada ben sürekli çekim yaparken kuş inanılmaz derecede ötüyor arkadaşlar. Verdiği rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın lütfen. Fıstığım birazcık susarsan çok iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi kek harcımızda bu şekilde elmaların tamamını kapatacak şekilde arkadaşlar güzelce yayıyoruz. Evet, bu esnada da fırını 180 dereceye açıyoruz ve önceden ısıtıyoruz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyenlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu videoları ben sizler için hazırlıyorum. Sizler de bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden vereceğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Evet, kek harcımızı da bu şekilde yaydıktan sonra tepsiyi birkaç sefer tezgaha vuralım. Havacıklarını içerisinden çıkartalım. Evet, önceden ısınmış 180 derece fırına orta katına koydum arkadaşlar. Yaklaşık 18-20 dakikada çok güzel kekim pişti. Şimdi burada size de göstereceğim. Yavaş yavaş ne kadar güzel renk alıp kabardığını gördüğünüz gibi. Kesinlikle çatlama olmadı ve çok güzel kabardılar arkadaşlar. Pamucuktu. Videomun sonunda sizlere de doku testini de göstereceğim. Evet, yaklaşık 18 dakika sonra kekim pişti gördüğünüz gibi. Kekimin üzerine yağlı kağıt koydum ve bu şekilde bir 10-15 dakika ılımaya bıraktım arkadaşlar. Hafif nefes aldı.
Evet, gördüğünüz gibi harika pişti. Kesinlikle çatlak yok. Şimdi üzerine yağlı kağıt koyuyorum. Bu şekilde birazcık nefes almasını bekledim arkadaşlar. Evet. Şimdi daha kolay çevirebilmem için bu şekilde ters düz yaptım. Ve şimdi elmalı kısım üste geldi. Gördüğünüz gibi. Dikkatli bir şekilde kağıdımızı çıkartalım. Ve hemen rulo yapalım. Gördüğünüz gibi rulo yaparken de kağıdımızı çıkartalım. Ve elmalı rulo pastamız hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asla çatlama olmuyor. Yumuşacık pamucuk kekiyle içinin elmalı kremasıyla müthiş lezzetli oldu. Dilerseniz benim gibi üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Dilerseniz benmari usulü eritilmiş çikolata gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Tamamıyla size kalmıştır. Hatta vanilya sosu çok yakışacaktır. Daha önceden vanilya sos tarifimi paylaşmıştım. Elmalı rulo yaparak hamur şeklinde tart yapmıştım arkadaşlar. Mutlaka onu da denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi elmalı pastalara, kurabiyelere vanilya sosu çok yakışıyor. O sos tarifimi de açıklama kısmına bırakacağım. Diğer videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dilim dilim kestim. Keserken de yumuşaklığını gördünüz arkadaşlar, dokusunu. Müthiş pamucuk oldu. Asla çatlamadı. Ve pamucuk kekiyle gördüğünüz gibi elmalı rulomuz yemeğe hazırdır. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet, şifa olsun diliyorum. Elma harcı yerine farklı kremalar hazırlayarak bu rulo pastayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Kanalımda oldukça farklı, değişik sos tarifleri, menü tariflerim, kışlık hazırlıklar, pastasından yemeklerine kadar arkadaşlar, tüm dünya mutfağından farklı tarifleri kanalımda bulabilirsiniz. Aşağıya yorum bırakmayı, videomu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.